Selamlar, bir New World videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere solo yapabileceğiniz bir X farm'ı göstereceğim. 39 level'larda başlıyor, burayı yapabilirsiniz 39'dan. Benim level'larıma kadar X veriyor. Ama tabi level arttıkça birazcık worth'lüğü, yani kayda değer verdiği X azalıyor diyebiliriz. Düşük level'larda daha değerli oluyor burası. Neredeyim derseniz gelelim oyunumuza. Restless Shore'dayım. Restless Shore'da her yeri taşı toprağı altın gerçekten. Her yerden bir farm çıkıyor. Restless Shore ana settlement'tayım yani. Settlement'ın hemen altındayız. Şuradayız. Alt kapıdan gidip şurada farmlayacağız. Sealer Stake'de. Hatta kapıyı da direkt arkamda görebiliyorsunuz. Bir iki üç şeyinden bahsedeyim öncelikle. Burası arkadaşlar zombi olduğu için zombileri kite'lamak, çekmek ve kesmek çok kolay. En güzel özelliği bu. En büyük özelliği ise burayı solo yapabilmeniz. Yoksa solo yapın, daha güzel arkadaşlarınızla beraber X kasıp şey edecekseniz çok daha güzel X veren yerler var. Mesela elit farmları falan filan. Ama buranın olayı solo yapılması. Bunu aklınızda tutun. Hemen yürüdüm. Kapının önünden zaten gösterdim. Şu zombi arkadaşları bir çekerek başlayayım. Bir şey daha söyleyeceğim. Ama artık çektikten sonra söyleyeyim. Göstermem gerekecek. Onu söylemeyi unuttum. Gelir misin canım? Şu ikisini ben basit atakla çekiyorum. Yanlarına gitmiyorum. Tabii şu an biraz laglı oyun şeye girmek üzere. Bakıma girmek üzere. Ne zaman bakım zamanı gelse böyle biraz laglı oluyor. Yaklaşsa. Daha güzel çekersiniz. Daha güzel kendinize göre bir şey yaparsınız. Ama zombileri kite'laması çok kolay. Şöyle yanından geçmeniz yeterli oluyor. Her zaman vurmanıza gerek yok. Uzaktaysa uzaktakilere bazen vuruyorum. Şurada bir tane kaçırdım. Onu da almaya çalışayım bari kesmişken. Gel lan. Başka kaçırdım mı acaba? Karşıdakileri ikisini aldım. Sen de gel bakayım. Böyle keselim o zaman. Tek tek kestim. 540 aldım. Bir iki tane mob kaçırdım sanki. Heh, geldi. Çünkü her seferinde aslında 600 alıyordum. <laughs> Yani normalde 600 XP'ni alıyorsunuz. Arkadaşlar görevlerin 2K X verdiğini düşünürseniz ve görevler için mesela en az bir yarım saat bir tanesi için uğraşıyorsanız. Şurada yani 1,5 dakikada o XP'nin 3-4'te birini aldım. Ki 5 yani 10 dakikada burayı kaç kez döneceğim kim bilir, öyle düşünün. Yani mantıklı aslında, en büyük özelliği dediğim gibi solo yapabilmeniz. Şimdi slotların çıkması için yaklaşık 30 saniye falan beklemeniz gerekiyor. Bu 30 saniyede ne yapabilirsiniz? Şöyle gördüğünüz madenler var kenarda. Bunları alabilirsiniz. Bir sürü ağaç falan var. Gidip şeyinizi, logging'inizi kasabilirsiniz. Yani boş durmanıza gerek yok. Bir güzel yanı da ağaç bekliyorsunuz ya mobların çıkacağını. Gider şurada logging kasarsınız abi.
Bu logging kasmanızın en güzel yerinde şehrin yanındasınız. Ağırlık olduğu zaman gider buranın bankasına atarsın. Ne bileyim işlersin, şey level'ınızı, wood cutting level'ını arttırırsın. Ondan sonra istersen geri kalan materyali çöpe atarsın. Yani hem logging'ini hem wood cutting'ini arttırırsın. Hem de gördüğünüz gibi slotlar çıktı bile. Yani 30 saniye bile olmadı herhalde. Hadi videoyu sonlandırırken bir kez daha çekeyim. Bu arada şunu öneriyorum ben, onu diyecektim. PvP'niz açık, gelin buraya, %10 XP'nizi de öyle alın, onu unutmayın. Çünkü zaten şehrin kenarında gelip biri seni kesse bile hemen doğar devam edersin. Baktın çok darlıyor, yine kapatırsın şeyini, PvP'ni, ama PvP'nin açıkken %10 X bonusu fazla alıyorsun. Bunu aklında tut. Eğer seni darlayan yoksa, böyle relax saatlerde gelmişsen özellikle, ben PvP'nizi açık tutmanızı tavsiye ediyorum. %10 bonus için birikiyor sonuçta, %10 deyip geçmemek lazım. Niye gelmiyorsun abi? Yanından geçtim ya. Bakalım kaçırdıklarımız oldu mu? Bunlar sudaki iki tanesini kaçırmayayım. Gel buraya gel. Heh. Yine bir tane kaçırdım diyecektim de. Oğlum gelsenize, yanından geçiyorum ya. Bunlar da kafayı yedi arkadaşlar. Kimseye güven olmuyor artık. Biraz kötü kestim ama. Ne 540. Yani bu sefer 580 aldım. Kestim. Aynı hikaye. Ağacımı keser devam ederim. <laughs> Anlatabildim mi? Umarım keyifli güzel bir video olmuştur. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Umarım bir işlerinize yaramıştır. Bu şekilde videolar görmek istiyorsanız lütfen beğenip abone olup bana destek olabilirsiniz ve daha doğrusu bana bunu belirtirsiniz. Evet Deniz, bu videolar güzel demiş olursunuz bir yerden. Ben de devamını yaparım. Hadi o zaman kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.